Bir önerge verildi Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ne iş yapar diyorsunuz. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi ne iş yapar diye soruyorsunuz. Yani A K P ve M H P'yi zora sokacak bir önerge daha geldi. Bu önerge de şuydu. Kamuda birden fazla maaş aldığını bildiğimiz insanlar var. Bunları kendileri de itiraf ediyorlar. Gazetelerde boy boy çıktı. Hala devam ediyor. Utanma yok. Yani alıyor. Yani bir yerden, iki yerden, üç yerden yönetim kurulu üyeleri bilmem ne derken üç dört yerden maaş alan insanlar var. Bir bakıyorsunuz maaşı üç yüz bin, dört yüz bin, belki iki yüz bin lirayı bulan insanlar bunlar. Şimdi demiş ki partilerden bir tanesi ya bu kamuda birden fazla maaş alan bürokratlar var, araştırılsın. Bu da bu araştırma önergesi de A K P ve M H P'nin değerli milletvekillerinin yine hayıra el kaldırmasıyla reddedildi. Yani daha önce neler vardı? Mülakat, biliyorsunuz mülakatı kaldıracaklardı. Onun sözünü verdi Erdoğan ama Erdoğan'ın sözüne ben güvenmiyorum zaten. Hiçbir sözüne güvenmiyorum. Birazdan neden güvenmeyeceğim bir kez daha ekrana getireceğim. Ee, Erdoğan e, mesela mülakat araştırılsın dendi. Mülakata hayır dediler. Emeklilik sorunları araştırılsın dendi. Emeklilik sorunlarına hayır dediler. Efendime söyleyeyim, e, depremzedelerin sorunları araştırılsın dendi. Ona da hayır dediler. Her şeye hayır dediler. E, daha bitmedi. Daha bitmedi. Sinan Ateş cinayeti araştırılsın dediler. Sinan Ateş cinayeti araştırılsın dediler mecliste. Ona da hayır dediler. Ya suikasttan bahsediyoruz. Ona da hayır dediler maalesef. Ahmet, F P T, F P T B'ye bir şey attım. Video attım. Onu hazırlar mısın? Erdoğan'ın sözüne güvenmiyorum dedi mi? Hiç güvenmiyorum Erdoğan'ın sözüne. Hep yalan çünkü. Ee, şimdi burada da mülakat konusunda yalandı vesaire. Ya mülakatı kaldıracağım dediler. Adamlar ondan sonra caydılar. Ee, gar katliamı araştırılsın dendi. El kaldırıldı. Hayır dendi. Adliye, e, ne bileyim e, adliyelerde yolsuzluk vardı. Daha doğrusu adliyelerde rüşvet çarkı vardı. Bunu e, Timur Soykan e, gündeme getirdi ve Timur'un yapmış olduğu bu haber yasak getirildi. O yasakla birlikte araştırılsın dendi. Araştırılsın dendikten sonra ona da hayır dendi. İsrail Hamas ona da hayır dendi mecliste. Ya siz neye evet diyorsunuz Allah aşkına? Çok merak ediyorum. Siz oraya noter mi olarak geldiniz milletvekilleri? Yani bu kadar benliğinizi, bilincinizi bir partiye, bir görüşsüzlüğe veya bir işte topluluk ne diyorsa ben de ona göre el kaldırırım mı diyorsunuz? Yok mu sizin kendi görüşünüz ya? Mülakat konusunda hiç mi e, partinizin genel başkanını eleştirmiyorsunuz? Hiç mi ya, ya yalan söyledik en azından bu yalanı düzeltelim diyen bir vicdanlı vekil yok mu aranızda ya? Hem sizde hem M H P'de. Ne bileyim emeklerin sorunuyla ilgili, depremzedelerin sorunları, Sinan Ateş olayıyla ilgili bir tane vicdanlı adam yok mu ya M H P'nin içerisinde? Bir tane vicdanlı adam olmaz mı ya? Hepsine hayır, hayır, hayır. Bu e, kamuda e, olaya da yani kamuda e, birden fazla maaş alan bürokratlar araştırılsın önergesine de hayır dediler. Yazıklar olsun. Yani e, sizin vekilliğiniz buraya kadar. Yani öyle ben vekilim, ben şuyum, zaten vekili millet için yapmıyorsunuz ki. Vekili çoğunuz, çoğunuz, çoğunuz.
İyi olanları ayırıyorum. Kimdir onlar da onu da bilmiyorum da. Çoğunuz bir siyasi ikbal, siyasi güç için yapıyorsunuz. Türkiye'deki çünkü ortam bu. Ha, dünyada da aslında siyaset bu şekilde yapılıyor. Şöyle bir baktığında milletvekilleri onlara bunlara çok az bir kısmı belki de e, millet için yapıyordur. Siyasetçi yok bu ülkede demiş. Zeynepçe göndermiş para için demiş. Yok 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 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vicdan ölmüş demiş. Hakkımız haram olsun demiş. Evet, çoğu işte ihaleler, mihaleler içinde uğraşanlar vardır. Kendisi olmasa bile aile yakınları için, onlara gücüyle bir alan e, sağlamak için ya da oturduğu milletvekili koltuğundan güç aldığı için ya da sadece şu da olabilir. Ya sayın vekilim, sayın vekilim cümlesini duymak için o da olabilir. İtibar meselesi olarak. Geldik dedim ya, Erdoğan'a hiç güvenmiyorum. Birazdan zaten e, söylediklerinin de çoğunun yalan olduğunu zaten e, görüyorum ve görüyoruz. Çoğumuz da görüyoruz. Bir de dindar bir dindar bir e, politik